Merhabalar arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Bugün konseptin biraz dışında bir içerik yapacağım. Şu ekrandan da anladığınız üzere Deadpool vs. Wolverine filmine gittim ve çok eğlendim ve film üzerine konuşmak istiyorum. Merak etmeyin, spoilerlı alana geçmeden önce size uyarı vereceğim. Kahvelerinizi alın, gelin konuşalım. Ama videoya geçmeden önce her zaman gibi kanala abone olmayı ve beni diğer sosyal medya mecralarından takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu arada çok teşekkür ederim. 500 aboneye ulaştık. Yakın zamanda yeniden ufak bir hediye vermeyi düşünüyorum. Hatta aklıma şu Atika'nın ciltli bastığı set geldi. Öyle bir şey ister misiniz? Aşağı yorum bırakın lütfen bu konuyla ilgili. Figür, Funko veya işte kitap ciltli edisyon tarzı bir şey mi istiyorsunuz? Bir öğreneyim. Ona göre hediye vereyim size. Gelelim filme. Film çok eğlenceli. İnanılmaz eğlenceli. Ama bana sorarsanız filmin hikayesi çok zayıf kalmıştı. Ya bu tartışılabilir bir şey. Ben Deadpool karakterini çok seviyorum. Anti kahramanları çok seviyorum. O yüzden Wolverine'i de çok severim kendi adıma. İkisinin bir araya gelmesi çok güzeldi. Tabii ki de belki birkaç yerde görmüşsünüzdür. Filmin girişi çok güzeldi. Deadpool'un NIC galiba grubun adı. NIC grubunun Baby Bye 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 şarkısına dans etmesi. Şuraya kısa bir kesit koyarım. Efsaneydi. Hikaye çok zayıftı bana kalırsa. Çok komik bir film. Çok eğleneceksiniz. Çok büyük ihtimalle çok güleceksiniz. Ama yani zaten bunun için gidiyor olmanız lazım. Çünkü bu filmin asıl amacı size ciddi bir hikaye anlatmak değil. Evet, bir hikaye var. Arka planda hikaye ilerliyordu ama çok ilerliyormuş gibi de hissettirmiyor diyeyim. Benim adıma ilerliyormuş gibi hissettirmedi en azından. İnanılmaz göndermeler var ve burada sadece eski filmlerden bahsetmiyorum. Çizgi romanlara da işte Old Man Logan'a, Doomsday'e göndermeler vardı. Çok fazla göndermeler var. Çoklu evrenin bu kadar ortaya düşmesine çok fazla gönderme var. Disney'e bir sürü gönderme yapılmış. Deadpool her zamankinden daha açık bir şekilde işte bu queer birey olduğunu her fırsatta dile getiriyor. Aralarındaki diyalog çok eğlenceli. Kesinlikle sıkılacağınızı düşünmüyorum. Çok rahat akıp giden bir film. Çok güzel sürprizler var. Ben kendi adıma paramın karşılığını çok ciddi anlamda aldığını düşünüyorum. Ben Türkçe dublajı izledim. Bir ara orijinal dilinde de izleyeceğim ama Harun Can'ın dublajını ben çok seviyorum. Deadpool karakterini çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Yerelleştirilmiş espriler çok komikti. Bir sahnede Arda Güler'in adı geçiyor mesela. Spoilersız kısmı için söyleyebileceklerim bu kadar. Buradan sonra spoiler'a girecektir. O yüzden filmi izlemediyseniz lütfen buradan sonrasını izlemeyin. Gelelim spoilerlı kısma. Buradaki hikayeyi neden zayıf bulduğumla başlayayım öncelikle. Şimdi buradaki olayımız Deadpool'un bir depresyonda olması. Çünkü Deadpool Cable'dan zaman değiştirebileceği bir alet almış ve o alet sayesinde, o cihaz sayesinde işte Vanessa'yı, Dopinder'ı, Önem verdiği herkes geri getirmiş. Bir Avengers'a girmeye çalışıyor. Avengers evrenine gidiyor. Ana evren, kutsal evren kısmına giriyor. Avengers onu reddediyor ama şu an için reddediyor. Sen daha sonra aramıza katılacak kadar önemli olacaksın falan diyor. Deadpool bu noktadan sonra tribe giriyor. Kendi içinde depresyona giriyor ve araba satıcısı olarak çalışmaya başlıyor. Vanessa ile de ayrılmışlar. Herhalde Vanessa vurulacağını öğrendiği için ayrılmışlar. Çünkü filmin başında Deadpool'un doğum gününü kutlarken Deadpool Vanessa'ya hayatında biri var mı diye soruyor ve o da hayatında biri olduğunu ve ona henüz vurdurtmadığını söylüyor. Bizim bildiğimiz üzere daha önceki filmlerde Vanessa vurularak hayatını kaybetmişti. Deadpool hem sevdiği kadını hem de yaşam amacını kaybettiği için depresif bir halde. Gene komik ama depresif. Doğum gününde devam ederken işte içeride Deadpool'un önem verdiği herkes duruyorken bir anda işte neydi o çoklu evren kontrol merkezinden askerler gelip Deadpool'u işte çoklu evren kontrol merkezine götürüp Bay Paradox'la tanıştırıyorlar. Filme dair en az beğendiğim detay Bay Paradox bu arada. Karakterin ne bir derinliği var, ne bir ciddiyeti var. Ya şimdi diyeceksiniz ki Deadpool filminden ciddiyet mi bekliyorsunuz? Bekliyorum bu arada. Wolverine bütün film boyunca gayet huysuz, gayet gıcık bir karakter olmayı ve buna rağmen ilgi çekici kalmayı çok iyi başarmış. Bay Paradox filmin ana kötü konumunda çok uzun bir süre ve bunu o kadar kötü yansıtıyor ki adamın amacı sıkıntı çıkan ana kaynağını kaybeden çoklu evrenleri yok eden bir şirkette çalışıyor ve bunun için çoklu evrenlerin daha kısa sürede ortadan kalkması için bir makine, zaman biçici isimli bir makine yaptırıyor adam. Ve bu normalde yasak. Deadpool'un evrenini de ortadan kaldırmak istiyor. Çünkü onun evreninin bağlayıcı varlığı Logan'mış. Logan da öldüğü için Deadpool evrenini ortadan kaldırmak istiyor. Deadpool da kendi evreninin ortadan kalkmasını istemediği için bir Logan bulmak istiyor ve o da zaman yolculuğuna başlıyor ve evrenler arasında Wolverine aramaya başlıyor. Bu arada çok komik detaylar da var. Mesela Henry Cavill'ı Wolverine olarak görüyoruz. İşte kısa bir Wolverine görüyoruz. Gene bir sürü çizgi film göndermesi var. Old Man'deki Wolverine'i görüyorsunuz. En son bir tane Wolverine buluyor. Bu işte gördüğünüz kostümü giyen Wolverine. Bu Wolverine özelliği de bütün varyantlar arasındaki en başarısız Wolverine olması. Çizgi roman okuyanlar bilirler. Wolverine bir dönem X-Men'deki herkesin ölümüne sebep olan ve bu konuda yani tam sebep oldu denemez. Herkes öldüğünde orada olmayan, gruba bir türlü dahil olamayan bir Wolverine varyantı var. Deadpool onu buluyor kendi işte evrenini kurtarmak için ve onu Bay Paradox'a götürüyor. Bay Paradox'ta Wolverine'i aşağılıyor. Getire getire bunu mu getirdin? Hani bu Wolverine hiçbir şey ifade etmiyor. Bizim Wolverine'imize bu bir hakarettir falan gibi şeyler söylüyor. Sonra ikisini Hiçlik adını verdikleri bir yere gönderiyor. Hiçlik de İşte evrenler arasında artık hiçbir amacı kalmamış insanları gönderdikleri yer. Burada asıl büyük sürprizle karşılaşıyoruz. Çünkü bir anda karşımızda Kaptan Amerika belirliyor. Daha doğrusu biz öyle <laughs> zannediyoruz. Çünkü Kaptan Amerika olarak belirmiyor. Yani bir süre ben Kaptan Amerika olmasını bekledim ki bence herkes de öyle bekledi. Sonra bir anda alevlen deyip kendisinin Fantastic Four'daki Johnny olduğunu öğreniyoruz. Ve deadpool öldürülmesine sebep olduğunda çok komik bir espri yapıyor. Filmin bütçesinin yarısı ona gidiyordu. Bu kadar yeter gibi bir şey söylüyor. Zaten o hiçlik adı verilen yerde işte Charles Xavier'ın ikisi Cassandra Nova var. Bir sürü başka karakter var. İnanılmaz detaylı göndermeler var oraya. Oraya girmeyeceğim çünkü dediğim gibi ben bir inceleme kanalı değilim. Asıl işim filmler değil. Sadece filmi beğendiğim için üzerine konuşmak için çekiyorum bu videoyu. İşte Cassandra Nova'nın ne kadar güçlü olduğunu yansıtıyor. Deadpool gene bütün ciddiyetsizliğiyle olaya dahil oluyor her zamanki falan filan. Daha sonra Nicepool'la karşılaşıyorlar. Deadpool'lardan burada yani hiçlikte çok fazla deadpool olduğunu öğreniyoruz ve bizim ilk konuştuğumuz Nicepool oluyor. Nicepool onlara bir araba veriyor ve diğer hayatta kalanları aramaya gidiyorlar. Ben bu noktada başka X-Men üyesi bulacaklar zannediyordum. Bu arada hiçlik kısmına ilk kez bir Wolverine gitmiş oluyor. O da bizim varyantı olan başarısız Wolverine. Daha önce hiçbir Wolverine hiçliğe gitmemiş. Bu noktada dediğim gibi ben daha fazla X-Men üyesi buluruz diye zannediyordum ama öyle olmuyor. Sürpriz karakterlerimizden biri Blade. Bu arada bilmeyenler için Ryan Reynolds eski Blade filmlerini oynayan bir karakter ve Disney 20th Century Fox'u satın aldığında Deadpool hariç bütün serileri iptal ettiği için bu karakterlerin normalde ortadan kalkması lazım. Büyük ihtimalle Ryan Reynolds da böyle olmasını istemediği veya ustalara saygı kuşağı yapmak istediği için Blade'i, Elektra'yı getirtmiş. Ayrıca Gambit vardı ama Gambit oynayan aktörü ben tanımıyorum ve başarılı da bulmadım kendi adıma. Özellikle Fransız aksanı belki dublajdan dolayıdır bilmiyorum. Beni çok rahatsız etti. Aklıma gelen asıl karakterler şu anda bunlar. Daha sonra tabii ki de bu karakterler hep bir araya gelip işte Cassandra Nova'nın kendilerine, kendi evrenlerine geri göndermesi için plan yapıyorlar. Juggernaut var orada. Juggernaut'ın kaskını Cassandra Nova'nın kafasına takıp klasik işte beyin manipülasyonu yapamaması için kadının güçlerini kısıtlıyorlar. Burada sıkıntı duyduğum nokta şu işte, ana hikaye ilerlemiyor. O sırada Deadpool'un evrenin ne halde olduğunu biz çok nadir görüyoruz. Sadece zaman biçme makinesinin, pardon zaman biçicinin bitmek üzere olduğunu öğreniyoruz. Cassandra Nova Bay Paradox'un ikili çalıştığını öğreniyor. Cassandra Nova'nın adamlarından biri Bay Paradox'la çalışıyor. Yani biz daha çok hiçliğin hikayesini görüyoruz. Biz evrenleri, çoklu evrenleri falan görmüyoruz. Bu arada tabii ki de bu çoklu evren kontrol merkezinde Hulk'ı, Avengers'ı, Iron Man'i, işte başka Thor'u, Çok fazla kahramanı görmemiz mümkün. Zaten Deadpool'un da burada en çok eğlendiği şey o istediğim evrene gideceğim ve istediğim karakteri dahil edebileceğim gibi şeyler söylüyor. Yani aslında eğlenceli ve bu arada Wolverine'in sürekli kostümle gezmesi ve o kostümün de aslında filmlerden değil çizgi romanlardaki kostüm olması benim çok hoşuma gitti. Hatta savaş sahnesinde bayağı kafasındaki o garip başlığa kadar takıyor. Bayağı çizgi romanlara gönderme olmuş bu bence. Çok da güzel bir detay. Sabertooth'u gördüm. Sabretooth'la Wolverine arasında ufak bir savaş oldu. Ve şöyle güzel bir sahne de var. Wolverine Deadpool'a yardım etmek yerine onunla savaşmayı tercih ediyor. Ve işte Deadpool dönüp hadi seyirciye uğruna geldikleri şeyi yaşatalım diyor. Bayağı insanların aslında Wolverine vs. Deadpool görmek için gittiğini biliyorlar yani. Onun dışında en son işte çok fazla Deadpool, Ladypool, işte Headpool, Kidpool, işte Dogpool <laughs> gibi bir sürü Deadpool varyantıyla savaşıyorlar falan ve gene söylüyorum işte kim var? Ha, Logan'ın kızı X-23, Laura mıydı ismi, çok emin değilim. Bakarım. Onun da o evrende olduğunu öğreniyoruz. Zaten Logan sürekli herkesten kaçıyor. Çok böyle huysuz, grumpy bir ihtiyar adam rolünde. Neyse, artık böyle son sahnelere geldiğinizde gene söylüyorum, espriler harika ama olay sadece espriler değil. Hikaye çok yavaş ama Deadpool ve Wolverine izlemek hoşunuza gidiyor aslında. Yani iki tane anti kahraman ve sürekli böyle Deadpool Wolverine'e fıstık, kıllı fıstığım, tatlım, canım cicim falan yapıyor. Wolverine onu tersliyor falan. Çok komik sahneler var o yüzden de. Gene söylüyorum, izlerken kesinlikle sıkılmayacağınız bir film bence ama hikaye açısından çok başarısız bir film. Ve zaman çizelgesi de çok karışık film. Yani bir Avengers zamanına ana zamana geçiyor, bir kendi zamanına geçiyor. Ve şöyle bakarsanız Logan'ın öldüğü tarihle Deadpool filmlerinin çekildiği tarih arasında farklar var falan. O kısımları pek sallamamışlar bence. Çünkü yani eğlenceli olsun diye bakmışlar tahminimce. Neyse, sonunda Cassandra Nova çoklu evrenlerin hepsini yok etmeye karar veriyor zaman biçiciyi kullanarak. Cassandra Nova'yı durdurmak için birinin kendisini feda etmesi gerekiyor. Tabii ki de hepimiz bunun Wolverine olmasını bekliyoruz o sırada. Ama Deadpool Wolverine'i kandırıp kendi içeri giriyor falan böyle. Wolverine de kapıyı kırıp içeri giriyor ve ikisi beraber durdurmaya çalışıyorlar bu noktada. Orada komik bir detay var. Wolverine genelde işte çizgi romanlarda ve bazı filmlerde üstü çıplak bir karakter. Wolverine'i oynayan Hugh Jackman çünkü çok kaslı bir görüntü sergilediği için aynı zamanda görsel bir şölen de sergiliyor. Nedense bu filmde hiç üstü açık değildi. Son anda böyle artık ölecekler ve el ele tutuşmuş bir şekilde Cassandra'yı durdurmaya çalışıyorlar. Bir anda Wolverine üstü çıkıyor. Ve yani Hugh Jackman inanılmaz bir vücut yapmış bu arada. İnanılmaz güzel bir görüntü. <laughs> Deadpool oynayan Ryan Reynolds da onu kesiyor böyle.
When you call my name, it's like A little prayer. I'm down.
Çok komikti. Ben çok eğlendim gene dediğim gibi. İşte daha sonra herkes kurtulduktan sonra deadpool, o elektra, Blade, işte Laura ve Wolverine de kurtarıyor. Kendi evrenine alıyor onları. Hiçlikten çıkartıyor. Buradan nereye gidecek hikaye? Buradan mı devam ettirecekler? Farklı bir şekilde mi devam edecekler bilmiyorum. Dediğim gibi beni en çok rahatsız eden hikaye kısmı oldu. Çünkü çok ciddiyetsiz bir iş var. Bunu bir tık kötü anlamda söylüyorum, bir tık iyi anlamda söylüyorum. Deadpool zaten ciddiyetsiz bir karakter arkadaşlar. Genel anlamda beni eğlendiren şeylerden biri de Deadpool'un çok ciddiyetsiz bir karakter olması. Ama bu demek değil ki filmde hiçbir hikaye olmasın. Çünkü bunu geldiğimiz noktada filmdeki hikaye %10, %5 oranında falan. Gene söylüyorum, çok eğlenirsiniz. Çok eğlendim. Çok fazla gülme duydum salondan. Hatta bir sahnede cep telefonu sesi geldiğinde Deadpool ve Hugh Jackman işte kimin telefonu bu falan deyip gidip seyirciye telefonunuzu kapatın falan yapıyorlar böyle. Çok komik sahneler var. Ama sadece eğlenmek için mi gidiyorsunuz? O var burada. Ben sadece eğlenmek için gittim bu arada. Yani Deadpool filmlerinden benim beklentim eğlenmek. Ve eğlendim. O yüzden film benim açımdan çok güzel ama zaman tutarsızlıkları, hikaye sıkıntıları var. Eğer çok ciddi bir hikaye bekliyorsanız, hani böyle bir Logan seviyesinde hikaye bekliyorsanız kesinlikle sizi tatmin etmeyecektir. Ha şöyle bir komedi de var. Başlangıçta Ryan Reynolds'ın bir açıklaması vardı. Logan filmine kesinlikle saygısızlık etmeyeceğiz diye.
Takes place in 2029, totally separate thing. Logan died in Logan, not touching that.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Logan filminin içinden geçmişler. Şöyle bir komedi var. Filmin başında bu bye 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 dansını yaptığı kısımda Deadpool Wolverine ölmediğini düşünüyor. Çünkü biliyorsunuz ki Wolverine her ölüm sahnesinde bir şekilde geri dönen bir karakter. Adamantium iskeleti ve çok ciddi bir iyileşme gücü var Wolverine'in. Ve şey diyor hani Kanada'da mezarını kazacağım ve Wolverine orada uyuyor olacağım falan diye düşünüyor. Ve hayır, adam gerçekten ölmüş. Tam bu mezarı kazdığı sırada peşinde zaman çizelgesi koruyucu askerlerden var ve askerleri Logan'ın kemikleriyle dövüyor böyle. Yani o kadar içinden geçiyorlar filmin. Bence kesinlikle izleyin. Hatta şansınız varsa sinemada izleyin. Çünkü çok farklı, çok güzel bir deneyim. İnsanların ne kadar güldüğünü görmek falan. After credit sahneleri ben bir tane gördüm. Daha fazla varsa bilmiyorum. O da fena değildi. Genel olarak ben filmi çok beğendim. Deadpool filmlerini genel olarak çok beğeniyorum. Ama şunu söyleyeyim, ben çok büyük bir Marvel fanı değilim. Hani Avengers filmlerini ezbere bilen, Endgame'i defalarca izlemiş birinden gelmiyor yorumlar. Hatta ben Loki'nin dizisini bile izlemedim. Ben Marvel'da belli başlı karakterleri seviyorum ve bunların başında Deadpool geliyor. Tabii ki de X-Men var bunun dışında da. O yüzden benim yorumlarım sizi ne kadar tatmin eder, ne kadar yol gösterici olur bilmiyorum. Zaten benim kanalımın asıl amacı da bu değil ama filmi çok sevdiğim için bir içerik çıkarmak istedim. Bir sonraki hediye ile ilgili fikirlerinizi aşağı bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.